böyle bir siyasi pazarın parçası olarak, böyle bir uluslararası tezgahın paydaşı olarak sahneye çıkmıştır. İstanbul'daki fetret ve gerileme devri böyle başlamıştır. Büyükelçiliklerle, büyükelçilerle gizli saklı buluşmasının başka izahı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'nın, İstanbul C H P İl Başkanı'nın, ittifak ortaklarının sırtındaki hançerlerin başka izahı da yoktur. Hiç ilgisi olmayan uluslararası toplantılarda umut verici lider olarak pohpohlanmasının başka izahı da yoktur. Eski başkan uluslararası konjonktürlerin tutunduğu emperyalist elin hep güçlü olacağını zannetti. Hedefine ulaşabilmek için dilediği her şeyi satın alabileceğini düşündü. Usulsüz diplomasını sakladığı gibi işlediği bütün kabahatleri de saklayabileceğini sandı. Muazzam bir güç sarhoşluğuyla, inanılmaz bir kibirle pervasız işler yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden varlığını devam ettirme gayreti gösteriyor ama bunun boş bir gayret olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Faruk Bey. Faruk Bey.
Bu da bilmeli ki Ali Cengiz, Özgür Mahir oyunlarıyla kurtulamayacaktır.
Faruk Bey. İptal Hasan Şahin.
Ama önce bu çöküşün asıl sebebine ışık tutan yüzyılın en büyük yolsuzluk soruşturması iddianamesinden bir cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum.
İptal. Peki.
O cümlede şöyle diyor. Mali nitelikli suçların işlenmesi yoluyla elde edilen sermaye ile maddi zenginleşmenin yanı sıra örgüt lideri Ekrem İmamoğlu'nun mensubu olduğu siyasi parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ele geçirilmesi ve sonrasında gerçekleştirecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde örgüt liderinin aday gösterilmesi için fon oluşturulması amacına matuf olarak hareket edildiği anlaşılmıştır.
Kıymetli arkadaşlar, Sayın Başkanım. Ahmet Bey, bir Ahmet Başkanım. Ahmet Bey. Arkadaşlar mikrofonu kesin. Duymuyor ki. Ahmet Bey, Ahmet Bey, Ahmet Bey, Ahmet Bey, Sayın Başkanım, Ahmet Başkanım, Ahmet Bey, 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 Ahmet, arkadaşlar, arkadaşlar, belli ki provoke etmek için gelmiş. Tamam. Arkadaşlar, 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 kıymetli arkadaşlarım, Ahmet Bey, arkadaşlar, bakın, kıymetli arkadaşlar, Arkadaşlar, siz susmadan ben bu mikrofonu açtırmayacağım. Arkadaşlar, lütfen iki gruba da söylüyorum. Ya ben ne özür dileyeceğim Faruk Bey ya? Kıymetli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, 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 müsaade eder misiniz? Ben hem burada belediye başkan vekili hem de meclis başkan vekiliyim. Arkadaşlar, arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar. Ben sizden Erdinç, Erdinç Bey, Erdinç Bey. Arkadaşlar, arkadaşlar, bilakis C H P'li arkadaşlara söylüyorum. Ben Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşı olarak kendimi savunabilirim. Biz ekşi yemedik, karnımız ağrıyacak durumda değil. Dolayısıyla müsaade edin. Müsaade, arkadaşım, müs- arkadaşlar, sizden, arkadaşlar, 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 Ufuk Bey, kıymetli arkadaşlar, kıymet, meclise ara vermek zorunda bırakmayın beni. Beni meclise ara vermek zorunda bırakmayın. Lütfen sakin olun. Arkadaşlar, meclise ara veriyorum.